Evet, bugün iç lastik değiştireceğiz. Arka iç lastiğimiz patladı ve diken yüzünden patladığını düşünmüyorum. Ya bu Presta Sibop'tan dolayı ya da diken de girmiş olabilir ama ben bir haftadır düşük bir basınçla gitmekteyim. Büyük ihtimal ondan dolayı da patlamış olabilir. Tabii bunun kontrollerini sağlayacağız. Şimdi size aldığım iç lastikten bahsedeyim. 2 adet. Hem ön değiştireceğiz hem arka değiştireceğiz. Aslında ön sağlam ama onun sebebini anlatacağım. Continental marka şöyle. Bakın burada 28 inç lastik için 700C. Burada tabii bazı şeyler var. Bazı notlar var. Yani diyor ki 700 çarpı 32C ile 47C arasındaki lastiklere uyumlu olduğunu söylüyor. Tabii bunun fiyatı ne kadar? 60 lira civarı bir fiyatı var bunun tanesinin. Orta bir iç lastik. Zaten iç lastiğe de fazla para vermeye gerek yok açıkçası. Patlayan şeyler bunlar. Şimdi bu kutusunu açtım ben bunların bir tanesinin. Sizlere bu iç lastiğin farkını göstereyim. Bunun Sibop'u açalım. Schrader, yani eski nesil işte Sibop'lardan bir tanesi. Presta Sibop'a göre avantajı şu. Herhangi bir aparat olmadan standart pompalarla bunu şişirebiliyorsunuz rahatlıkla. Ve bir de bunların uçları kolay kolay bozulmuyor. Bakın ben de hemen bunun ucu bozuldu arkadaşlar. Şöyle saçma sapan hareket ediyor ve yamuldu zaten burası. Sürekli uyumsuz pompa ile şişirmekten burası yamuk arkadaşlar. Zaten bu yüzden dolayı da patlamış olabilir. Bunun kontrolünü sağlayacağız. Dediğim gibi Schrader'a geçmek istedim. Hem elimdeki pompalarla uyumlu olduğundan dolayı hem de havayı kolay kolay kaçırmama özelliği olduğundan dolayı bunu değiştireceğiz. İç lastiği de değiştirmeden diyelim ki elimizde lastik levyesi yok. Aslında benim lastik levyem var. Hatta şu anda kargoda. Ama ben daha önceden de lastik levyesi olmadan bir değişim işlemi gerçekleştirmiştim. Şöyle birkaç tane dandik şeylerimiz var. Bunlarla arkadaşlar levye olmadan da lastik değiştirebildiğinizi söyleyebilirim. Bu da eski bir kart. Yani kullanmadığımız banka kartları iptal ettirdiğimiz şeyler. Bunlardan da levye gibi bunlardan faydalanabiliriz. Evet, şimdi öncelikle tekerlerimizi sökmeye başlayacağız. Tekerleri sökmeden de zinciri şuradaki küçük dişliye alacağız ki kolay bir şekilde tekerleri çıkartalım. Evet, şimdi başlayalım.
Şimdi lastiği değiştirmeden önce lastiğin havasını indirmemiz gerekli. Şimdi lastiğimizi havasını indirdikten sonra güzelce indi. Burada yapmamız gereken şey şu. Birazcık lastiği şöyle sağa sola doğru oynatmamız lazım. Nasıl oynatacağız abi? Mesela bak. Bir yerden bir destek alacaksın ve bu arada diski de yamultmamak lazım. Şöyle bakıyoruz lastiğimize. Şöyle diski üst tarafa koyalım ki diskimiz yamulmasın. Hafifçe şöyle gözüküyor mu? Böyle aşağı yukarı oynatarak her yerini birazcık lastiğimizi rahatlatıyoruz. Bunu her zaman yapmak lazım. Bunu yapmazsan çok zor çıkar. Bunu yaptım. Güzeldi. Ardından ne yapman lazım? Tabii elini korkak alıştırmayacaksın çünkü bu lastik yanakları janta belli bir süre sonra yapıştığı için işler zorlaşabilir. O yüzden hiç korkma. Sakin ol. Şöyle bir güzel bunu yap. Tamam. Evet. Bakın şöyle bir tahta bir eski kaşık yardımıyla ben şu anda bunu tutturdum. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum. Bakın şu anda eski bir kaşıkla bunu tutturduk. Tamam. Şimdi bunu burada sabit bırakıyorsunuz. Bunu sabit bıraktıktan sonra diğer yerlerden daha sert bir şeyle bunu alıp nereden rahat çalışabiliyorsan abi. Tahta sabit kalıyor. Tahta sabit kalıyor. Evet. İşte bu kadar. Şöyle yaptık mı? Yılan. Bakın 10 numara 5 yıldız. Lastiğimizin tek kısmını kurtarmış olduk. Şimdi lastiğin arkasına da aynı şey yapmak lazım. Evet. Evet. Bakın hem de iç lastikle birlikte çıkardım.
Bu arada içinden çıkan Carraro 227'nin içinden çıkan Chait Yang diye bir Çin malı bir marka iç lastik bu arada. Bilginiz olsun, içinden çıkan bu 38C ile 45C'ye kadar destekliyormuş. Ucundaki Presta Valve de bu arkadaşlar. Bunları çok sevmedim ben ya. Yani arkadaşlar bundan çok memnun kalmadım ben. O yüzden lastiği değiştireceğim. Şimdi geçelim iç lastiği yenisini takmaya. Önce dış lastiğimizi takıyoruz. Dış lastiğin arasına bunu böyle araya koymaya çalışacağız. Tabii iç lastiği de takmadan çok hafif şişirmemiz lazım. Yani katlanmaması için çok hafif içinde hava olması lazım. Şimdi ben de lastiği biraz şişireceğim. Sonra dış lastiği takacağım. Ve ardından da iç lastiği bunun içine koymaya çalışacağız. Evet, şimdi lastiğimizi böyle içine dürüyoruz arkadaşlar. İç lastiğimizi. Şöyle sakin sakin kenarlarından kıvırmadan lastiği böyle güzelce şöyle yapalım. Bakın şuralardan kıvrılmaya başladı. Burayı kurtulmamız lazım. Bu arada şu arka tekeri alalım. Kıvrıldıysa arkadaşlar sıkıntı. Kontrol ediyoruz lastiğin içini. Bir güzel şöyle yaptıktan sonra tamam, artık lastik biraz yerine oturdu. Şimdi ilk başta yaptığımız şey yapmamız lazım. İlk başta yaptığımız şey neydi? Hani buralardan desteklemiştik ya. Hani buralara masaj yapmıştık. Şimdi onun tam tersini yapacağız. Çünkü bakın lastiğin alt tarafı jantın içine oturdu ama üst taraftaki bu yanak bakın henüz dışta. İçine girmedi. Ondan dolayı da bunu yine aynı şekilde lastiğin içine oturtturuyoruz. Şöyle yapıyoruz efendim. Tamam. Sibobun ucunu yamultmadan çıkartıyoruz. Ve tekrardan şöyle, pardon pompa düştü. Tekrardan şöyle bir yere Sallıyoruz. Evet. Gözümüzle tekrardan kontrol ediyoruz. Evet, sıra geldi arka lastiğimize. Şimdi arka lastiğimizin henüz gerçekten patlak mı yoksa sibop kısmında mı bir sıkıntı var? Ben öncelikle sibop kısmında bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum veya sibop kısmında bir yırtık olduğundan şüpheleniyorum. Odaklayabildik mi? Bakın gördüğünüz gibi tam da tahmin ettiğim gibi buradan yarılmış arkadaşlar bu lastik. Şimdi bu neden olmuş olabilir? Şimdi bu öncelikle sevindirici bir haber. Neden? Diken yüzünden patlamamış. Çünkü diken yüzünden patladıysa ve siz o dikeni bulamadıysanız geçmiş olsun. Tekrardan patlama ihtimali vardır. Evet, şimdi lastiklerimizi değiştirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.